E, limonlu kremalı. Kim seviyor diye sor.
Kim seviyor Fatoş Hanım?
En çok ben seviyorum. Kim sevmiyor diye sor.
Kim sevmiyor?
Sen. Bak herkes, bütün müşterilerimiz bunu çok beğeniyor ve ben çok seviyorum. Hele de şu yaz aylarında o kremanın ağırlığını o kadar, ah o kadar güzel ki elimle rendeliyorum ya.
Aman Fatoş Hanım, dikkatli olun biraz.
<laughs> Şimdi ben burada makarnamı döküyorum.
Sotelenen etlerin üzerine diğer tarafta haşlanan makarna geliyor. Ardından bu karışımın üzerine krema ekleniyor.
Güzel bak. Of. Yaparken canım çekti.
Sıra şimdi tabaklamada. Hmm, vallahi çok güzel görünüyor Fatoş Hanım.
Kokusunu bir duysanız. Uzaklaşma, yaklaşır mısın lütfen? <laughs> Taze karabiber. Afiyet olsun ama ben bunu yiyeyim. Bana olsun. Şimdi makarnamı ilk önce karıştırıyorum. Taze makarnayı karıştıracağız ki alttan sıcaklığından dolayı pişmeye devam ediyor. Eşit şekilde yiyelim. Bana afiyet olsun.